Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan ziyareti öncesi M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi Ankara'nın Çankaya ilçesi Beştepe'deki evi Devletbey Konağı'nda ziyaret etti. Bahçeli, Erdoğan'ı evinin giriş kapısında karşıladı. Erdoğan ve Bahçeli gazetecileri selamladıktan sonra görüşmeye geçti. on üç Aralık Salı saat on altı otuzda başlayan görüşmede iki lider güncel konular hakkında fikir alışverişinde bulundular. M H P Genel Başkanı Bahçeli'nin Türkmenbeyi Caddesi'ndeki evinde gerçekleşen görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Görüşmenin ardından Bahçeli, Erdoğan'ı yine aracına kadar uğurladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu önemli görüşme öncesinde saat on dörtte Rusya Federasyonu Federal Meclisi Devlet Duması Başkanı Vyacheslav Volodin'i kabul etti. Görüşme Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyaretin ardındansa Türkiye-Azerbaycan-Türkmenistan Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak için Türkmenistan'a gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Bahçeli son olarak dokuz Kasım'da Beştepe'de bir araya gelmişti.